Mezitli Belediyesi ve Mersin Pazarcı esnafı biyobozular atıkların değerlendirilmesi amacıyla işbirliğine gidiyor. Mezitli Belediyesi ekipleri tarımsal verimi artırmak adına kompost gübre üretimini yaygınlaştırmak amacıyla Mezitli'de pazarcı esnafıyla bir araya geldi. Mersin Pazarcılar Odası Başkanı Abdülhalim Batur ve ilgili birim müdürlerinin yer aldığı toplantıda kompost gübre üretimi süreci ve avantajları anlatıldı. Bir süredir Temizlik İşleri Müdürlüğü bünyesinde kompost gübre üretimine destek veren gönüllülerden olan emekli öğretmen Ali Düdükçü, pazar atıklarının değerlendirilmesi ve kompost gübre üretiminin sağladığı avantajları anlattı.
Arkadaşlar, bu kompost. Toprak gibi görünüyor bakın. Fakat toprak değil bu, kompost. Çölleşmeye başlayan ve giderek verimsizleşen hasta topraklarımızın onarılması bu büyük ailenin ortak amacıdır. Bu projeyle hep birlikte pazar atıklarından kompost elde edip topraklarımızı onaracağımızdan eminim.
Temizlik İşleri Müdürü Mehmet Şükrü Güneş ise doğru atık toplama yöntemi hakkında bilgiler aktardı. Amaçlarının semt pazarlarında ortaya çıkan organik atıkları değerlendirmek olduğunu aktaran Güneş, aynı zamanda çok önemli bir geri dönüşüme de imza atmış olduklarını söyledi.
Biz de burada çıkan organik atıklarımızı bir şekilde tekrar toprağa temiz bir şekilde geri döndürmeye çalışıyoruz. Burada 42 gün önce dediğimiz kompostlaşan ürün tam Perşembe pazarında burada toplandı. 19 Ağustos'ta burada topladık. Yani bu zor bir şey değil. Bu dünyanın düzeni. Bunu kullanacağız. Tekrar toprağa döndüreceğiz.
Strateji Geliştirme Müdürü Hürrem Betül Levent Erdal da kaliteli kompost gübre için atıkların ayrışmasının önemine vurgu yaptı. Gönüllülerin pazarcı esnafı ve Mezitli Belediyesi ekipleriyle iyi bir takım oluşturduklarını belirten Mersin Pazarcılar Odası Başkanı Abdülhalim Batur, pazarcı esnafının her zaman olduğu gibi gereken duyarlılığı göstereceğini, kısa süre sonra bu ayrıştırma konusunda daha verimli olunacağını ifade etti. Belediye olarak tarımsal üretimin desteklenmesi adına çok değerli çalışmalar yaptıklarına vurgu yapan Mezitli Belediye Başkanı Neşet Tarhan, konuyla ilgili yaptığı açıklamada kısa bir süre sonra elde ettikleri gübreleri üreticilere dağıtmaya başlayacaklarının bilgisini verdi.